Telefon hala elindeydi. Ekran kararmıştı ama titriyordu. Bu sefer titreşimle birlikte bir bildirim geldi. Yeni video yüklendi. İçeriden çekildi. Mert'in YouTube kanalı yoktu. Telefonun ekranına baktı. Gerçekten de kendisine ait olmayan bir kanalda adıyla aynı başlıkta bir Shorts videosu yüklenmişti. Merak ve korku karışımı bir hisle videoyu oynattı. Görüntü şu anda bulunduğu odadaydı. Kamera yavaşça kendisine doğru yaklaşıyordu. Üzerinde o anda ne varsa aynı şekilde görünüyordu. Ama video bitmeden önce kameraya uzanan siyah tırnaklı bir el görünüyordu. Mert çığlık atarak telefonu yere fırlattı. Elektrik hala kesikti, ev buz gibi olmuştu. Panik halinde dış kapıya koştu. Ancak kilit dönmüyordu. Ne kadar çevirmeye çalışsa da kapı sanki yerinden mühürlenmiş gibiydi. Birden mutfaktan gelen tabak çanak sesleri duyuldu. Yavaşça mutfağa yaklaştı. Kapı aralığından biri geçiyormuş gibi bir gölge kaydı. Mert cesaretini toplayıp içeri girdi. Ama kimse yoktu. Yalnızca buzdolabının üstünde eski bir fotoğraf buldu. Fotoğrafta kendi çocukluk hali vardı. Ama arkada o gün orada olmayan bir yüz. Aynı gözler, aynı ayna gibi parlayan bakışlar. Tam o anda evin her yerinden fısıltılar yükselmeye başladı. Aç kapıyı. Artık çıkamazsın. Sıradaki sensin.